Öncelikle herkese merhaba. Bugün e, Iveco Stralis dört yüz altmış Euro altı aracımızın Adblue iptalini gerçekleştireceğiz. Öncelikle burada bulunan pompa soketinde bu şekilde mor kablomuz var. Pin numarası e, altmış beş elli. Bunu kesiyoruz. Buraları izole, izole ediyoruz. Sonra burada e, doksan beş kırk dokuz. Bunu kesiyoruz. Buraları. Buraları izole ediyoruz. Daha sonra burada bulunan e, soketimiz var. Burada yirmi bir görüldüğü gibi yirmi bire kahverengi ekstra kablo. yirmi iki pine şurada görülüyor. Pin numarası yirmi iki. Buna da maviyi bağlıyoruz. Daha sonra e, doksan beş kırk dokuz pembe olana e, siyah kırmızı ekstra kablo. Daha sonra altmış beş elliye de siyah bir kablo ekstra buradan çekiyoruz. Görüldüğü gibi şuradan geçiyor. Daha sonra biz bu alanı açtık. Bu alandan içeri e, ekstra kablolarımızı girdirdik. Şimdi emülatörümüze gelelim. Emülatörümüzün eksisi burada. Eksisi burada. Ee, artısı burada. Artı e, kontak hattı şuradan aldık. Görüyorsunuz. Daha sonra emülatörümüzün yine e, ekstra kablodan C A N hattını bağladık. C A N hattında mavi olan yirmi iki sarıyı bağladık. Kahverengi olan e, yine Kenlov yirmi bir numaralı, ona da yeşili bağladık. Daha sonra pompa soketlerimiz var burada. Burada görüldüğü gibi kırmızı pembe olan kablo. Buna kahverengiyi bağladık. Ee, siyah kablomuza da beyaz kablomuzu bağladık emülatörden gelen. Şimdi aracın ekranına bakacağız. Şu an gördüğünüz gibi aracımızda herhangi bir hata yok. Aracımız çalışıyor şu an. Ekranımızda herhangi bir şey gelmedi. Sail Teknoloji'yi takip ettiğiniz için ve bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.